Dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern Fizikoli'ye hoş geldiniz. Videolarımızı beğenin, abone olun. Bütün dünyaya duyurun falan dedikten sonra merhaba diyoruz. Merhaba dedik. Gaziantep'ten selamlar. Şimdi arkadaşlar bakın Gazi bir de değil mi? Yani sadece Antep değil. Adam yani savaşmış, mücadele vermiş. Modern fiziğin teknolojideki uygulamaları ne geçtik sevgili arkadaşlar? Artık bu da 12. sınıfın son konusu. Konularımız bitiyor. Malum sınavda yaklaşıyor. Evet, Allah çalışana yardım etsin diyorum. Herkes emeğinin karşılığını alsın diyoruz arkadaşlar. Bu işte böyle yani. Röntgen cihazı. Hani kardeşim hastaneye gidiyoruz röntgen çektirmeye ya. İşte o bizim Wilhelm Röntgen amcamızın isminden geliyor. Wilhelm Röntgen amcamız X ışınlarını bulmuş. Bu X ışınlarının görünür ışıktan farkı ne güzel kardeşim? Farkı yüksek frekanslı olması ve insan vücudundan çeşitli oranlarda geçmesi. İşte organların yoğunluğuna ve şekline göre görüntülenmesidir. Diyelim işte birinin elinde kolunda bir tarafında bir kırık varsa hemen bir röntgen çekiyorsun değil mi? Veya dişe gittiğinde dişte bir röntgen çekiyorsun. En eski radyoaktif görüntüleme sistemidir. Evet. Tabi burada elektromanyetik dalga kullanılıyor. X ışınlarının zararlı etkisinden dolayı çok sık kullanılmamalıdır. Çok fazla X ışınlarına maruz kalınmaması gerek değil mi kardeşim? Yani keyfimize çattı gidip fotoğraf çektirir gibi gidip röntgen çektirmiyoruz yani değil mi? Evet. Manyetik rezonans MR. Manyetik rezonans. Şimdi burada bak manyetik bir alandan var değil mi? Rezonans da ne kardeşim? Frekans uyuşması. Şimdi radyo dalgaları kullanılarak hücrelerdeki hidrojen yoğunluğuna göre iç organların görüntülenmesini sağlar. Vücuda radyo dalgaları verir ve ondan efendime söyleyeyim rezonansa geldiğinde hidrojen hücredeki hidrojenler rezonansa geliyor ve görüntüleme sağlanıyor. Evet anam babam, bilgisayarlı tomografi BT olarak da bilinir kısaca. BT denir. Bak röntgende de BT'de de X ışınları kullanılıyor. Fakat özellikle yumuşak dokularda incelenecek bölgenin kesitsel görüntülenmesidir. Yani böyle tabaka tabaka beyni böyle bölüyor. Mesela şeyde röntgende sadece iki boyutlu bir görüntü elde edebilirsin. Diyelim çekti, sadece şuradan bakarsın. Ama burada kesit kesit beyninin içini görüyor.
Evet, çok önemli. Ve buradaki X ışınları çok daha yoğun olduğu için bilgisayarlı tomografi röntgene göre daha ne olmalı? Tehlikeli. Vücuda zarar verebilir. Bu zaten çok çok önemli mevzularda çekiliyor. Evet, ultrason cihazı. Ultrasonik ses dalgaları. Şimdi kardeşim zaten bu ultrason cihazında ultrasonik sesler kullanıldığı için, yani ses dalgası kullanıldığı için bir zararı yok. Elektromanyetik dalga değil. Vücuda zarar vermez. X ışını gibi vücuda zararlı bir ışın değildir. Bu sadece bir ses dalgasıdır. Evet, ultra ne demek kardeşim? Ses ötesi. Yani yüksek frekanslı ses dalgalarının organlardan yansımalarını analiz ederek görüntüleme yapılır. Hani böyle işte anne rahmindeki ceninin işte gelişimini falan filan şey yapıyor ya, veya iç organları gözlüyor. İç organları inceliyor. Radarlarda elektromanyetik dalgaların sonar cihazları ile ses dalgalarının cisimlerden yansıması sayesinde görüntüleme yapar. Şimdi radarlar da ya elektromanyetik dalgalardan ya da efendime söyleyeyim sonar cihazları ise ses dalgalarının cisimlerden yansıması. Yani burada Doppler olayı var. Yansımadan dolayı frekans kayması var. Radarlar ne yapıyor? Elektromanyetik dalgaları. Sonar cihazları ise bu ultrason cihazı gibi. Mesela sonarlarda ne yapıyor kardeşim? Özellikle gemilerde kullanılıyor, denizaltılarda kullanılıyor. Efendim söyleyeyim su içerisindeki, deniz içerisindeki herhangi cisimleri ne yapmak için? Görüntülemek için canlıları, balıkları, işte balık sürülerini veya savaş gemisi, denizaltını, denizaltı savaş gemisini ne yapar? Tespit etmek için kullanılır. Şimdi bu ne diyor anam babam? LCD ve plazma. LCD ne? Likit kristal diyot. Teknoloji bak, sıvı kristal, likit sıvı demek. Sıvı kristallerin sıcaklık değişimlerine duyarlı olarak renk ve ton değiştirmesi kullanılarak elde edilen görüntü ekran teknolojisidir. Şimdi plazma ekranlar piksel adı verilen hücrelerdeki gazın, zaten plazma oradan geliyor. Neon gazı. Gazın plazmaya dönüşerek mor ötesi ultraviyole ışın yayması ve yayılan bu ışınların kırmızı, yeşil, mavi fosfor tabakalara çarparak, yani neydi o? RGB. RGB mi ne diyorlardı? Değil mi? Ney bu? Red, green, blue. Heh. Bunlar ana renkler değil mi? Heh, bu ana renklerle arkadaşlar bütün renkleri elde edebiliyoruz.
Evet anam babam, bu ne diyor? Yukarıda verilen görüntüleme sistemlerinin hangisinde radyoaktif madde kullanılır? Şimdi manyetik rezonansta vücuda zaten radyo dalgaları verilerek yüksek manyetik alanda rezonansa getiriliyor. Radyoaktif. Radyoaktif ne demek kardeşim? Burada arkadaşlar radyoaktif, bunu radyasyonda nerede gördük? Çekirdek fiziğinde değil mi? Şimdi radyoaktivitede kendiliğinden ya da zorlamayla dışarıdan alfa, beta, gamma ışıması yapanlar değil mi? Buna radyoaktif madde diyorduk. Ultrason zaten arkadaşlar ultrasonik sesler. PET. PET ne kardeşim? Pozitron emisyon tomografisi. Bu işte vücuda pozitron veriliyor. Vücuttaki elektronla temasa geçtiğinde yok olup gama ışını yayıyor. Bu gama ışını da görüntülenerek oradaki vücudun arkadaşlar görüntüsü, herhangi bir organın görüntüsü elde edilmiş oluyor. Yalnız 3 dedik. Pozitron emisyon tomografisi şu anda en gelişmiş görüntüleme sistemidir. Bu ne diyor anam babam? Yukarıda verilen hangilerinde ses dalgası kullanılır? Bir kere termal kamera arkadaşlar ısıya duyarlı. Kızıl ötesi, kızıl ötesi değil mi? Yayılan ışını görüntüye çeviriyor. Radarlar mikrodalgaları kullanıyor. Mikrodalga yani elektromanyetik dalga EMD. Sonar ise arkadaşlar ses dalgası. Yani cevabımız yalnız 2. Bunları bir ele. Şimdi ne diyor kardeş? Yukarıda verilen cihazlardan hangileri çalışırken canlı hücreleri elektromanyetik radyasyona maruz kalmaz? Ultrason cihazı zaten kesin. Ultrasonik ses dalgaları değil mi? Şimdi röntgen cihazıyla bilgisayarlı tomografide ne? X ışınları kullanılıyor. X ışınları. Şimdi arkadaşlar manyetik rezonansta böyle X ışını gibi çok efendim söyleyeyim yüksek frekanslı, yüksek enerjili bir ışın yok ama radyo dalgası var. Radyo dalgası vücuda verildiği için yine de görüldüğü gibi efendim söyleyeyim bir elektromanyetik radyasyona maruz kalmıyor. O zaman cevabımız kalmaz diyor. Bu kalır. Ha, kalmaz. Yalnız 4. Evet. Bunlar kalıyor. Evet anam babam, bu ne demiş? Görüntüleme sistemlerinden nicelikli hangileri kullanılır? Mekanik dalgalar. Evet. Şimdi mekanik dediğimiz ne kardeşim? Oluşması ve yayılması için bir ortama ihtiyaç var değil mi? Evet. Burada tabii mevzuyu işte bilmek lazım. Sonar cihazlarında ve ultrason cihazlarında değil mi? Ultrasonik Sesler üretiliyor. Nerede? Ultrason ve sonar cihazlarında. Elektromanyetik dalgalar örneğin X ışınları röntgen ve BT cihazlarında, radyoaktif ışıma PET, pozitron emisyon tomografisinde kullanılmaktadır. Bu zaten pozitron kullanılıyor direkt. Pozitron. Pozitron. Emisyon tomografisi. Evet. Yani cevabımız 1, 2, 3. Evet anam babam, bu ne diyor? Bazı sıvı haldeki maddelerin kristal yapıya sahip oldukları ve sıcaklıkla bu yapıların renk ve ton değiştirdiği keşfedilmiş. Bak tabi bunlar arkadaşlar deney yapılarak keşfediliyor. Sonra da bunu teknolojide kullanıyoruz. Ne? LCD. Likit kristal diyot. Yani sıvı. Likit sıvı demek. Evet, sıvı kristal diyot. İşte arkadaşlar mevzu bu. Evet anam babam, geldik yarı iletken teknolojisine. Şimdi adı üstünde yarı iletken. E demek ki yarı iletkense yarı da yalıtkan. <laughs> Yani iletkenlik olarak iletken ve yalıtkan maddeler arasında kalan maddelere yarı iletken deniyor. Yarı iletkenler kullanılarak elde edilen elektronik devre elemanlarındaki gelişim sayesinde elektronik ve bilişim her geçen gün daha hızlı ve ekonomik olmaktadır. Burada arkadaşlar diyotlar kullanılıyor. Mesela şu kullandığımız önümüzde duran efendime söyleyeyim bir herhangi ortalama tablette 2 milyardan fazla diyot kullanılıyor. Akıl işi değil ha, değil mi? Evet, böyle bir teknoloji şu anda var. Tabi bunlar hep robotlar yapıyor işte yani. Her bir parçası ayrı ayrı vesaire birleştiriliyor. Şu bu. Evet, yarı iletkenler normalde yalıtkanken ısı, ışık, potansiyel fark veya manyetik alan gibi dış etkilerle iletken hale geçiyor. Germanyum ve silisyum. Ne bu kardeşim silisyum dediğin? Yani toprak ha. Deniz kumu var ya, deniz kumu. Deniz kumu. Evet. Şimdi adamlar bunları incelemiş. Bunları saf hale getirmiş, temizlemiş ve bakmışlar ki bunların kardeşim son yörüngesinde 4 elektron var. Bu maddelere fosfor katıldığında yani son yörüngesinde 5 tane elektron. O zaman o 4 ile 4 birleşiyor. Son yörüngede 8, bir tane açıkta kalıyor. Buna N tipi. Taşıyıcıları serbest elektron. Bir tane elektron serbest kalıyor. Ha, alüminyum katıldığında alüminyumun son yörüngesinde ne var? 3. O yüzden bir tane boşluk kalıyor. 7 elektron. 3, 4 daha 7. Taşıyıcı elektronları boşluk olan maddelere P tipi ne diyoruz? Kardeşim yarı iletken diyoruz. Bu N tipi ile P tipinin de birleştirirsek ne olacak? Diyot.
Şimdi anam babam bu ne demiş? Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? N tipi yarı iletkenlerin taşıyıcılar elektronlardır. Doğru, biraz önce söyledik değil mi? P tipi yarı iletkenlerin taşıyıcıları protonlardır. Yani değil. Proton falan değil lan, ne alakası var? Proton bir kere çekirdeğin içerisinde boşluklardır. Aman ha. Yarı iletkenler elektronik devrelerde kullanılır. Kesinlikle %100. Evet. 1 ve 3. İyi düşürür ha bak. Hiç alakası yok. Evet anam babam, ne yaptık? Neye geldik? Diyot. Diyot nedir kardeşim? 1 P ve N. Efendime söyleyeyim. Neylerdi bu? Yarı iletkenlerinin birleştirilmesi ile elde ediliyor. P tipi, N tipi görüldüğü gibi yarı iletkenler birleştirilerek aslında bu arada elektronlar boşlukları doldurarak nötrleşiyor. Bir tampon bölge elde ediliyor. İşte anottan katoda doğru, P'den N'ye doğru akım geçer. Ama tersinden bu yönden akım geçmez. İşte bu diyotun görevi ne kardeşim? Bir yönden gelen akımı geçirip diğer yönden gelen akımı geçirmez. Bundan dolayı doğrultucu olarak kullanılır. Yani alternatif akımı, bak çift yönlü akımı tek yöne çevirir. Şuralar yok olur. Bir yönden gelen akımı geçirir, bu yönden gelen akımı geçmez. Bu yönden gelen geçirir, bu yönden geçirmez. Ne oldu? Akım sadece bir yönlü oldu. Evet, bu kullandığımız efendime söyleyeyim şarj cihazları var ya. Onların içerisinde transformatör var. İşte efendime söyleyeyim diyot var. Sığaç var. Kondansatör. Ne yapıyor kondansatörde? Hemen devreye girerek şuraya biraz akım veriyor ve buradaki akımı düzleştirmeye çalışıyor. Evet. Anam babam. D2 demek D2. Tri 3 demek transistör 3 bacak demek. Akımı ya da gerilimi yükseltme özelliğine sahip PN tipi yarı iletkenlerden elde edilen devre elemanlarıdır. Sinyal yükselticidir bu. Amplifikatör. Sinyal yükseltici. Bak, elektrik sinyallerini yükselttiği için amplifikatörlerde, antenlerde, cep telefonu ve bilgisayarlarda kullanılır. Evet anam babam, LED. Light Emitting Diode. Yani ışık yayan diyot. Bak, elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviren ledler. Işık yayan diyotlar. Zaten İngilizce onların baş harfi. Light ışık demek, emitting yayan, diyot da diyot zaten. Elektrik tasarrufu sağladığı için aydınlatma amaçlı kullanılır değil mi? Kızılötesi ışın yayabilen ledler uzaktan kumanda gibi aygıtlarda kullanılmaktadır diyoruz. Şu anda mesela araba teknolojisinde bütün aydınlatmalarda değil mi? Arabanın göstergelerinde, farlarında hepsinde ne var kardeşim? Diyot.
LED. Evet, güneş pili. Şimdi bu güneş pilleri de yine yarı iletken teknolojisi. P tipi, N tipi yüzeylerine gelen ışınların elektrik enerjisine dönüştürebilen P ve N tipi. N tipi üstte duruyor. N tipine gelen elektron orada ne yapıyor kardeşim? Foton elektron söküyor. Foton elektronu sökünce ne yapıyor? Bir boşluk hareket ediyor. İşte buna da fotovoltaik yüzeye çarpan güneş ışığı yani foton soğurulduğunda enerjisi elektrona aktarılır ve elektron serbest kalarak akım oluşur diyoruz. Yani direkt güneş enerjisini elektrik enerjisine çevirmiş oluyor. Direkt. Evet anam babam. Yukarıda verilenlerden hangilerinde yarı iletken kullanılır? Zaten bak, light emitting diode. Diyot işte yarı iletken. Yes. Transistör evet. 3, 3 arkadaşlar. LED 3 bacak. Bu 2 bacak. Bu 3 bacak. Kardeşim transformatörün ne alakası var? Transformatör efendime söyleyeyim alternatif akımın gerilimini artırmak, azaltmak için kullanılan bir devre elemanı. Yarı iletkenden falan ilgisi alakası yok. Alakaya maydanoz. Evet, güneş pili de kardeşim yine PN değil mi? Eklemlerinden oluşmakta ve elektrik enerjisini direkt güneş enerjisini yani ışığı direkt elektrik enerjisine çeviriyor. Cevabımız 1, 2, 4. Evet, diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri yarı iletkenler için doğrudur? Normalde yalıtkandır. Zaten bunu 50 kere söyledik. Kristal yapıları yoktur. Hayır, vardır. Kristal yapıdadırlar. Şimdi doğada bulunabildikleri gibi laboratuvar ortamında da elde ediliyor. Şu anda zaten yarı iletken teknolojisini laboratuvar ortamında geliştiriyoruz. Tabii ben geliştirmiyorum da yani geliştirenler geliştiriyor yani. Evet, manyetik etki altında gerilim uygulandığında iletken değil mi? Normalde yalıtkan uygun işte ısıdır, uygun potansiyeldir, gerilimdir vesairedir. Ne yapılıyor kardeşim? İletken hale geçiyor. Cevabımız 1, 3, 4. Evet anam babam, bu ne diyor? Elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirirler. Gökkuşağının tüm renklerini yayabilir. Elektronik devrelerde sinyal yükseltici olarak kullanılır. Yukarıdaki ifadelerden hangileri LED'ler için söyler? Evet dostum. Şimdi elektrik enerjisini ışık enerjisine çevir. Bu zaten %100 Allah'ın emri. LED, light emitting diode. Gökkuşağının bütün renkleri yok. Değil mi? Hangi renkler varmış?
Kırmızı, sarı, yeşil, mavi.
Kırmızı, yeşil, sarı, mavi.
Sarı, mavi.
Evet. Gökkuşağının tüm renkleri yok yani kısaca. Elektronik devrelerde sinyal yükseltici olarak transistör kullanılıyordu bir kere. LED değil. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1. Evet arkadaşlar, fiziğin teknolojideki uygulamaları 1 diyelim. Videoyu burada keselim ve 2'yi birazdan gönderelim.